Dün çok zordu. Psikolojik olarak bu kadar sağlam durmaya çalıştığımı hatırlamıyorum. Şimşek çarpar mı? Fırtına çadırı yırtar mı? Kafamdan elli bin tane senaryo geçti. Neler neler oldu. Allah'tan çok uzun sürmedi ama hala çantam nemli, her şey ıslak. Günaydın, başlıyoruz. Ortalama bir buçuk kilometrelik bir yürüyüşten sonra şehrin çıkışındaki ana yola vardık. Sibenik Split, Zagreb Zadar yoluna. Dünden beri yani bir git gel git gel, yağmura yakalan, dön, sabah kalk devam et. Az kaldı. Varacağız, inanıyorum. Varacağız, az kaldı. sekiz kilometre son. Sibenik'teyiz. Sonunda merakla beklediğimiz yere varabildik. Burası Game of Thrones'un çekilmiş olduğu yerlerden bazı bölümleri kapsıyor. Burası bir ortaçağ kasabası, mimarisiyle ön plana çıkıyor. Şimdi birkaç tane kilise ve katedral göreceğiz. Ee, kuş bakışı bakacağız. Birazcık da Antalya'nın Kaş bölgesini andırıyor, Kekova bölgesini andırıyor. Şimdi bir bakalım o ortaçağ kasabası ve Game of Thrones'tan izler taşıyan Sibenik'i bir gezelim. Game of Thrones'un çekildiği yerlerden biri de burası. Bu sahneyi hatırlayanlar illaki olacaktır. E, tabii yıllar önce izlediğim için karakterler aklımda, yalnız e, savaş da aklımda ama isimlerini hatırlayamadım. İri yarı adamla o genç bir adamın çarpışmasında iri yarı adamın gencin gözlerini böyle oyması şeklinde bir e, sahne vardı. O da tam burada çekilmişti. Game of Thrones severlerin Braavos kentinde yapılan o savaşı hiçbir zaman unutmayacağını düşünüyorum ki burayı da gördüklerinde direkt akıllarına o sahne gelmiştir.
Aziz James Katedrali UNESCO Dünya Mirası listesinde bulunuyor ve bu kilisenin bir özelliği de şu ki tuğla, ahşap kullanılmadan çevre adalardan gelen taşlarla yapılan dünyanın en büyük kilisesi. Kilisenin çevresinde şöyle bir özellik var ki burada insanların kafaları resmedilmiş. Bunlar on beşinci yüzyıl insanlarını temsil ediyor ve yetmiş beş ila seksen arasında kilisenin çevresine yapılmış böyle kafa mevcut. Yıllar oldu Game of Thrones'u izleyeli. Bu sahneyi burada kafamda şu an canlandırınca ve canlandırdığım sahnede şu an yanımda olunca tüyler diken diken oluyor. Yani ister istemez. Geldik, buraları da gördük. Şimdi kalenin içlerine doğru bir gezintiye çıkalım. Hayatımda böyle bir kasaba görmedim. Tam bir orta çağ iş. Bu sokaklarda da illaki bazı sahneler çekmişlerdir. Çünkü o taş binalı o sahneler buralara çok benziyor. Sanki seti yaşıyormuşum gibi hissediyorum. Evet, Braavos'un kalesine çıkıyoruz artık. Yavaş yavaş. Tabi girişte öğrenci iki kişi kırkar kuna verdik. Yani hemen hemen kırk beş lira falan yapıyor kişi başı. Ama bu kale için değer.
Evet, kalenin üzerinde de böyle bir tribün olayı var. Burada gösteriler yapılıyor gibi. Konum itibariyle muazzam.
Sibenik kenti konumu itibariyle de çok güzel bir noktada. Onlarca Dalmaçya adası hemen Sibenik kentinin önünde bulunuyor. Ve karşıda gördüğünüz gemi de Adriyatik Denizi'nden geliyor. Sibenik'in Adriyatik'e tek açılma noktası o geminin olduğu küçük körfez. Bu bakımdan denizin çevresi hep adacıklarla çevrili. Çok güzel bir konuma sahip.
Şöyle bir de bir gerçek var ki Zagreb'ten de Dubrovnik'e kadar beş yüz altı yüz kilometrelik yol boyunca gördüğünüz muhteşem kalenin yapılmasının tek bir amacı var. O da Osmanlılardan, Türklerden korunmak amacıyla. Genelde Türk saldırıları, Osmanlı İmparatorluğu'nun saldırılarından korunmak. Yani dünyada Çin Seddi dahil Türklerin yaptırmadığı kale kalmamış. O kadar <laughs> söyleyeyim. Evet, Braavos'un kalbine, kalenin üzerine kampımızı attık. Dün akşam öyle bir yağmur yedim ki, yani gördünüz siz de. Şu güneş şu an cennet yani. Bir de o temiz hava var. O pis havayı yağmur attı. İnanılmaz bir havada geziyoruz. Güneşi de bulduk. Sıcacık bir hava var. Bu fırsat bu fırsat bir daha ele geçmez. Yapıştırdım. Paralarımı çok çekme. Heh.
Selam ver.
Selam.
Bu bölümde kalenin farklı bir bölümü. Ambiyansı çok farklı bir yeri. Burada seramik tabaklar olsun, altın paralar olsun, duvarlara yansıtılarak güzel bir ambiyansla insanların görmesini sağlıyor.
Burası da Hristiyan mezarlığı.
Evet, Game of Thrones mağazasına geldik. Burada Game of Thrones'la alakalı kıyafetler, hediyelik eşyalar var ama çok pahalı ya. Şu bira bardakları iki yüz elli kuna. Yani iki yüz altmış beş lira, hatta ne üç yüz lira falan yapıyor. Yok mu bir Jon Snow'umuz? Ne kadar mesela bu? yüz seksen, iki yüz yirmi lira. Üf. Evet, burada bir Hold the door, Hodor. <laughs> Harika ya. Özlemişim Game of Thrones. Çok enteresan bir olaya denk geldik. Dün Jonathan kardeşimiz bizi Zadar'dan aldı. Zadar'ın çıkışından buraya gelecektik, Şibenik'e. İşte yol kenarına kadar bıraktı, yani çıkışına kadar. Tamam, teşekkürler ettik falan, gittik. Sonrasında işte akşam böyle Vodis'e gittik, Şibenik'e ulaşamadık. Çadır, yağmur, çamur. Şibenik'e erkenden geldik, gezdik. Tam gidiyorduk, yolda karşılaştık. Kendisi de bana katılmak ister misiniz diye, bize dedik tabii ki. Şimdi kendisinin de arabası da var. Hem bize de yardımcı olacak. Bir oraya götürecek. Yani bizim de gideceğimiz rotaya gidecek akşama kadar. Artık rahat rahat gezebiliriz Şibenik'i. Bir problem yok. Thank you so much, Jonathan.
You're welcome.
Say something to Turkey.
Hello, Turkey.
<laughs>
Doğal yollardan oyulmuş olan bu kaya parçasının içerisine de Meryem Ana'nın bir heykelini koymuşlar. Gerçekten çok ilginçti. Daha önce Meryem Ana'nın heykelini böyle bir yerde görmemiştim.
Yine döndük dolaştık, Game of Thrones'un meydanına çıktık.
Belki açlığımdan dolayı olabilir ama her sokağında ayrı bir yemek kokusu var. Nereden geldiğini tahmin edemiyorum.
Bir yemek kokuları geliyor. Sokakların içinden, anlatamam böyle. Of.
Yağmur gene peşimizi bırakmıyor. Gene bir yere oturduk, sığındık Allah'tan. Yani Jonathan'la karşılaşmasaydık, şu an yolda otostop çekiyor olsaydık gene felaket bir şekilde yağmura yakalanacaktık. Yani bu sefer ucuz kurtulduk. Ama gerçekten yağmurdan çok sıkıldım artık. Şimdi bir şeyler yiyip oradan Primosten'e geçeceğiz. Umarım yağmur diner. Sibenik videomuzu burada sonlandırıyoruz. Bir yağmur yağdı, bir geri geldi. Şöyle bir güneş açtı. Bir şeyler oldu. İyi bitirdik. Sibenik'i sevdik. Game of Thrones'un bravosu. Evet. Bugünlük de bu kadar. Artık bundan sonra daha farklı bir yere gideceğiz. Primosten'e doğru devam edeceğiz. Şimdilik bu videoyu noktalıyorum. Kendinize iyi bakın. Primosten'de görüşmek üzere.